Merhaba, Özel Aktif Hastanesi'ndeyiz. altmış saniyede sağlık programımıza hoş geldiniz. Ve çok güncel bir konuyu konuşacağız. Obezite, obezite cerrahisi. Basında var, hastanelerde var, çok şey konuşuluyor. İşin doğrusunu, gerçeğini genel cerrahımız operatör doktor Önder Bey'den dinleyeceğiz. Hocam, obezite cerrahisini herkes yapmamız şart mı?
Obezite e, bir hastalıktır. Yani bunu Dünya Sağlık Örgütü söylüyor, biz söylemiyoruz.
Evet. Hı hı.
Gerçekten de bir hastalık. Çünkü obezite birçok hastalığın ana nedeni.
Evet.
Şeker hastalığı, tansiyon, kalp rahatsızlığı, karaciğer yağlanması, lipitlerde yükseklik, yani kolesterol yüksekliği, bel diz ağrıları, e, kadınlarda infertilite, erkeklerde infertilite, psikolojik problemler, uyku apne sendromu gibi birçok hastalığın ana nedeni.
Hı hı. Her şeyin değil mi? Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Her şeye.
Yani obezite bir çamur gibi, bir bataklık gibi organların etrafını sarar ve çalışmasına engel olur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu tedavi etmek gerekir. Ama her kilolu olanı ameliyat etmek gerekir mi? Hayır. Bazı kriterler var.
Hı hı.
Vücut kitle indeksi.
Hı hı.
Kilonun boyun karesine bölünmesiyle bulunuyor. E eğer belli bir kilonun üzerindeyse bunları ameliyat etmek gerekir.
Evet. Hı hı.
Mesela vücut kitle indeksi kırkın üzerindeyse maalesef o, e, diyet ve e, spor işe yaramıyor.
Etmemiz. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunları ameliyat etmek gerekir.
Hı hı.
Yani bu gerçekten hastalık olarak görmek gerekir. Estetik problem değil. Tamamen hastalık. Biz o gözle bakıyoruz. Tamam, bize başvuran hastalarımız e, güzel de görünmek istiyor.
Hı hı.
Belki alışveriş yapamadığı için, hareket kısıtlı olduğu için oluyor ama biz doktorlar olarak, yani bu işi yapanlar olarak e, daha çok hastalıkların önüne geçmek veya var olan hastalıkların önüne geçmek için e, buna yaklaşıyoruz.
Evet. Hı hı. Önünde değil mi? Hı hı. Bunu yapıyoruz.
E, evet, vücut kitle endeksi kırkın üzerindeyse yapmak şart.
Hı hı.
E, vücut kitle endeksi otuz beş kırkın arası, arasındaysa, bazı metabolik hastalıklar varsa, şeker hastalığı, tansiyon, kolesterol yüksekliği varsa ameliyat etmek şart.
Evet. Hı hı. Şart.
Başka çözüm yok.
Ve çok çabuk da ameliyat ettikten sonra kişi e, normal hayatına dönüyor, değil mi?
Evet, ikinci günde taburcu ediyoruz. Masa başıysa beşinci günde işine dönebilir.
Evet, sadece yani Instagram'da, sosyal medyada güzel gözükmek için değil kilo. Bütün hastalıkların ana nedeni.
Evet.
Evet, eğer sorularınız varsa Aktif Hastanesi'nde size ulaşabilirler. Teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, zayıf kalın. <laughs>